Bürokrasi hala satanistlerin, siyonistlerin elinde ya.
Bu kolay mı o kadar?
Kolay tabii ya. Kolay tabii ya. Nasıl her tarafa kayyum atıyorsun? Atacaksın kayyumu ya.
Peki size bir
<laughs> Ne diyor lan bu? Adamda kültür seviyesi sıfır. Konuşmasını bilmiyor. Sadece tehditten anlıyor.
görev verse bu konuda ya, yapar mısın?
Yaparım tabii, asarım ya. Asarım
Al buyur. Bu adam tehlikeden bahsediyor. Teğmenlerin Cumhurbaşkanını kesmekle tehdit eden beyefendi zaten eline koz geçse <laughs> bizim teğmenlerimizi asacak.
derken demokratik hukuk devleti. Bak ben demokratik hukuk devletini savunuyorum.
Allah Allah. Allah Allah.
Bu adam Cumhurbaşkanının karşısına geçmiş, senin kafanı keserim Tayyip Erdoğan diyor ya.
Kıvır kıvır. Yalan atan, yalan atan ne olsun? Hadi bunu da sen söyle, sana bırakıyoruz. Biz söylediğimizde küfür oluyor.
Ya Tayyip Erdoğan kendine gel kardeşim ya. 20 milyon, ben seni savunmuyorum. Bunların öldürme ihtimali olan 20 milyon masum insanı savunuyorum ya. 20 milyon
Ha, 20 milyon. Neden 20 milyon ya? Bu